Medine'de nazil olan Hadid suresi adını 25. ayetinde geçen ve demir anlamına gelen hadid kelimesinden almıştır. 29 ayetten oluşan Hadid suresinde dünya hayatının aldatıcılığı anlatılmaktadır. Hadid suresinin olağanüstü şifreleri, faziletleri ve sırları. Kur'an-ı Kerim'in 57. suresi olan Hadid suresi Medine'de indirilmiştir. 25. ayeti kerimede demir manasında olan hadidin öneminden ve faydalarından bahsedildiği için sureye Hadid ismi verilmiştir. Bütün varlıkların Allahu Teala'yı tesbih ettiklerini bildirmekle başlayan surenin başlıca konuları ise Allahu Teala'nın mübarek isimleri, sıfatları, mallarını Allah için harcayanların pek büyük mükafatlara kavuşacakları, peygamberlerin ve ümmetlerin durumları, Peygamber Efendimiz'e iman edenlere verilen müjdeler anlatılmaktadır. Demir, Kur'an-ı Kerim'de dikkat çekilen elementlerden biridir. Kur'an'ın Hadid yani Demir adlı suresinde şöyle buyrulur: Ve kendisinde çetin bir sertlik ve insanlar için çeşitli yararlar bulunan demiri indirdik. Ayette demir için kullanılan enzelna yani indirme kelimesi mecazi olarak insanların hizmetine verilme anlamında düşünülebilir. Ancak kelimenin yağmur ve güneş ışınları için kullanılan gökten fiziksel olarak indirme şeklinde gerçek anlamı dikkate alındığında ayetin çok önemli bir bilimsel mucize içerdiği görülmektedir. Çünkü modern astronomik bulgular dünyadaki demir maddesinin dış uzaydaki dev yıldızlardan geldiğini ortaya koymaktadır. Sadece dünyadaki değil, tüm güneş sistemindeki demir dış uzaydan elde edilmiştir. Çünkü güneşin sıcaklığı demir elementinin meydana gelmesi için yeterli değildir.
Güneşin 6000 santigratlık bir yüzey ısısı ve 20 milyon santigratlık bir çekirdek ısısı vardır. Demir ancak Güneş'ten çok daha büyük yıldızlarda birkaç yüz milyon dereceye varan sıcaklıklarda oluşabilmektedir. Nova veya süpernova olarak adlandırılan bu yıldızlardaki demir miktarı belli bir oranı geçince artık yıldız bunu taşıyamaz ve patlar. Demirin uzaya dağılması işte bu patlamalar sonucunda mümkün olur. Tüm bunlardan anlaşıldığı gibi demir madeni dünyada oluşmamıştır. Süpernovalardan taşınarak aynı ayette bildirdiği şekilde indirilmiştir. Bu bilginin Kur'an'ın indirilmiş olduğu 7. yüzyılda bilimsel olarak tespit edilmesi imkansızdır. Günümüz astronomi bilgileri bize diğer elementlerin ve dünyanın dışında oluştuğunu göstermektedir. Ayetteki demiri de indirdik ifadesinde geçen D vurgusu bu gerçeğe dikkat çekiyor. Ayrıca ayette demirin insanlar için çok yararlı olduğundan bahsedilmektedir. Halbuki bu ayet indiğinde insanlar demirden ancak kılıç yapıyorlardı. Ancak bakın demir ile ilgili son bilimsel verilerde demir atomu olmaksızın evrende karbona bağlı yaşam olması mümkün olmazdı. Süpernovalar olmaz, dünyanın ilk dönemlerinde ısınma gerçekleşmez, atmosfer ya da hidrosfer olmazdı. Koruyucu manyetik alan olmaz, Van Allen radyasyon kuşakları oluşmaz, ozon tabakası olmaz, insan kanında hemoglobini meydana getirecek hiçbir metal bulunmaz, oksijenin reaktifini yatıştıracak metal oluşmaz ve oksidasyona dayanan bir metabolizma meydana gelmezdi. Demir atomunun önemi bu açıklamalarla rahatlıkla anlaşılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de özellikle demire dikkat çekilmesi bu maddenin önemini vurgulamaktadır. Tüm bunların yanı sıra Kur'an'da demirin önemine dikkat çeken bir sır daha vardır. O sır da şöyledir. Demirden bahseden ayeti kerimede Hadid suresinin 25. ayetidir. Bu ayeti kerime oldukça ilginç iki matematiksel şifreyi içermektedir. Hadid suresi Kur'an'ın 57. suresidir. Surenin ismi El-Hadid şeklinde olur ki bu kelimenin Arapçadaki sayısal değeri yani ebcedi hesapladığımızda karşımıza çıkan rakam 57'dir. Bu surenin Kur'an'daki sırasıyla aynıdır. Hadid suresi Kur'an-ı Kerim'in 57. suresidir.
Sadece hadid kelimesinin sayısal değerine baksak bu da 26'dır. 26 sayısı ise demirin atom numarasıdır. Şimdi bir düşünelim. 1400 sene evvel bilimin ve tekniğin isminin bile olmadığı bir asırda çölde yaşayan ve okuma yazma bilmeyen bir beşerin demirin gökten indirildiğini ve ondan çok faydaların olduğunu bilmesi ve bunu bir kitaba yazdırırken de belirttiğimiz gibi rakamsal uygunlukları gözetmesi mümkün müdür? Hangi akıl sahibi bunu kabul eder ve bunu kabul edene de akıllı denir mi? Hal böyleyken Kur'an'a beşer kelamı demek, dünyayı aydınlatan güneşe gözünü kapatmak gibi bir hezeyandır. Gözünü kapayan sadece kendine gece yapar. Bizi gecede bırakmayan ve Kur'an'ın nuruyla gecemizi gündüz yapan Rabbimize sonsuz hamdü sena olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenip, yorum yapıp ve kanalımıza abone olabilirsiniz.